Hayır, gözlüklerimiz olacak. Aynen. Video mu fotoğraf mı istiyorsun?
Fotoğraf fotoğraf.
Tamam. Hadi. Ver ona. Bir tane daha geliyor. Çok çok eğilme, dik dur biraz. Diğerine de ver.
Açmışsın oğlum.
Geliyorlar, hadi yürü.
Onu çantama koy.
<laughs> Görürsün be.
Havuç havuç ye. Güzel güzel. Aha şimdi koşarak geliyorlar.
Bir şey değil mi? Alan bir daha çok fazla istemiyor diğerleri varken.
Aynen.
İstiyor ama diğerleri bak geliyor geliyor. Hayır. Aşkım bir sürü var. Aşkım çok atma öyle.
Hadi koy.
İki <laughs> gelecek, atlayacak şimdi.
Tamam.
En babaları geldi, babaları. Heh. Bak. Cebin ıslanmış hep. Neyse.
Yarasın koçuma yarasın. Çöpünü al lan bari. Çöp ne olacak?
Çöp kalsın. İçte attı şerefsiz. Bak hayvan gibi. Ay ödüm koptu. <laughs> Şöyle oturuyor. Kaşlarını nasıl kaldırıyor gördün mü?
Ben de şey diyor, ben de buranın anasını.
Gel gel.
Hayır.
Cebinden çıkardığını biliyor.
Elimi cebime soktum ondan şey.
Aynen. Telefonu ver vereceksen. Benden geriye git. Vereceksin mi?
Yok yok ya. Çok yedim.
Çok yedi de besli yani. Bir tane vereceksin mi? Dur bekle. Bekle, çıkarma sakın. Verebilirsin istediğinde. Dur. Seni çekemiyorum, dur. Bekle. Verebilirsin.
Video mu çektin?
Evet. Sinematik çektim. Çalarsa görürsün.
Çok sıkı tutuyorum şu an.
<laughs> Hayır, gördüklerimiz olacak. <laughs>
Aşkım.
Cipsten olduk. Ver ver. Ver cipsi. Ver. Al, işlenmiş gıda. Aşkım bak. Oturdu, hepsini tek başına yiyor. Arkadaşlarına da vermiyor.
Aşkım. Ben şimdi bu şey atacağım, onu al, tamam mı oradan?
Neyi? Cipsi mi? Hayır, alamam. Aşkım saldırıyor alınca.
Bunu yemesin ya.
Aşkım.
Aşkım gel, boş ver bunu. Yavşak maymun Pringles'ım çaldı.
Bak önünde bekliyor kadın.
Bunlar da buranın sokak kedisi gibi bir şey herhalde ya.
Evet. Sokak maymunu.
Aile.
Aşkım köpeği kovalıyorlar bak.
Şuna bak. Şurada oyun oynuyor galiba orada. Polis yok mu la polis aranızda?
Bilye bulmuş. Bilyeyi yerde yuvarladı. Isırmaya çalışıyor. Hadi inelim aşağıya. Aa, boğazına mı kaçtı acaba sakız? Bak çiğniyor. Sakız çiğniyor lan hepsi.
Oğlum size sakız çiğnemeyi kim öğretti? Sakız aldı diye sinirli bu da.
Kalmadı başka.